Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız, tamam mı arkadaşlar? Şu an Brawl Stars'a giriş yapıyoruz. Ondan sonra benim hesabım var. Ama neli yorumlara yazın. Bu kadar kastım. Tüm karakterleri açtım arkadaşlar. Şaka yaptım, hileli indirdim. Şimdi hangi... Şu an ben Larry ile var ya alacağım. Yana kibrit oynayacağım. Bakın ikinci videoda ne yapacağımızı bilmiyorum. Yapalım arkadaşlar. Ne yapalım yorumlara yazın derken. Ben boş oldum. Arkadaşlar. Çok şanslıyım. Çok şanslıyım. Arkadaşlar çok şanslıyım. Öldüreceğim ki, öldüreceğim ki. Yardımcım var. Yardımcım var ki, yardımcım var ki. Yardımcım var ki, yardımcım var ki, yardımcım var. Yardımcımı yediler. Oha. Hop yer miyim lan? Hoppa. Canım var lan. Arkadaşlar ben bu videoda ölmem, sizin için ölmeyeceğim. Bak hiper şarjını açtı, bak bak. Bak eşol eşeğe bak. Eşol eşek, eşol eşek, eşol eşek. Saldır lan. Anne şarjım yok. Yok arkadaşlar, öleceğim, canım yok. Saklan anasını satayım. Kaçmak lazım. Kaçmak lazım. Kaç. Öleceğim anasını satayım. Bunu kullanamam ki. Geri zekalı. Sıkma sıkma sıkma. Hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim ben. Hiç. Ananı satayım, canım öldüm ya. Arkadaşlar. Bunlar bizim takımdan değil. Öldük arkadaşlar. Arkadaşlar diğer bölümde hangi karakter, diğer videoda arkadaşlar yapay zekayla evde ne yapacağımızı soracağız, tamam mı arkadaşlar? Tamam mı?